Hatay 545 112 merkez. Vaka bildiriyorum.
Daha net cevap verecektir.
Aynen.
568.
Merkez Hatay 156, Apaydın Köyü ihtiyaçları belirlenen hastalar için çıkış yapıldı.
Sen de çok az çalışıyor cihazım dedi. Cihazın hiç çalışmıyor mu? Yeşil bugün kullandın mı sen?
Ağlama ağlama. Geçecek bunlar da geçecek.
Var mı bizden istediğin başka bir şey?
Bir kahve yapak size.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ve diğer kurtulanlar da etraftaki insanların
Gözlüğü çıkarttım. Güzel tansiyon.
Güzel.
İhtiyacı olan hastalarımızın tedavilerini yapıyoruz. Pansumanı olan hastalarımıza pansuman yapıyoruz. Çocuklarımız rahatsızlanmış, çocuklarımıza bakıyoruz. Bu şekilde bütün isteklerini, eksiklerini gidermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. En güzel kelimelerden bir tanesi bu. İyi ki varsınız. Güzel bir şey bu bizim için de. Elimizden geldiğince yanlarındayız. Yaralarını saracağız. Hep birlikte saracağız yaralarımızı.